Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle beraber Car Parking Multiplayer oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kare 4 42 binimiz var. Arkadaşlar orada bir araç mı vardı ha? Arkadaşlar her dönüşte bir araç görüyoruz ha. Ya geliyor arkadaşlar ya da gidiyor. Neyse arkadaşlar, bizim aracımız ters durmuş. O yüzden arkadaşlar garaj diyelim. No cars diyelim. Arkadaşlar bizim bir sürü aracımız var. Bu da bizde, bu da bizde. Ben beyazı kullanacağım arkadaşlar, beyaz. Bu de. Evet. Bu arkadaşlar yeni bir araç aldım ya. Ben bunu istiyordum. Bunu kullanacaktım. Meğer yeni bir araç aldım ha. Evet arkadaşlar, şimdi car upgrade diyelim. Upgrade. Exterior. Arkadaşlar car parking yazalım. Olmadı. Tamamdır kardeş. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oldu mu? Kardeş sen niye bu tarafa gelmiyorsun he? Ne diyoruz? Let's go diyoruz. Vah beni. Kardeş sen niye yerinde durmuyorsun yani? Aa, arkadaşlar bir de yine let's go diyelim. Yalnız var ya biner biner gidiyor ha. Arkadaşlar beyaz şey koymuşlar. Beyaz şey ne ya? Yok kardeş sen önce bir şöyle gelir misin ha? Hı. Arkadaşlar car parking yazıyor her yerde. Şimdi kardeş sen niye dönmüyorsun? Bu arada arkadaşlar kanalıma tekrardan şu hatırlatmayı yapayım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar kaç bin gitti? 4000 gitti bile ne? Koy şuraya. Şak. Şak. Şak arkadaşlar, şak. Şak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şak harika.
Kardeş yalnız sen. Sen nasıl oldun kardeş? Tamam bak sen böyle iyisin. Hı. Tamamdır kardeş. Tamamdır. Arkadaşlar her yerimizde car parking yazıyor. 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 Arkadaşlar yok kardeş sen. Seni bir silelim kardeş. Silelim. Çarpı da abi. 3 hangisi? 2 hangisi? 2'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? Zink. Ama benim 1000 liramı vermeden kardeş sen ayıp ettin. Balık resmi nasıl oluyor? Yok güzel değilmiş. Yok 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 hiç güzel değil. Bak bu işte idare eder. Üf. Arkadaşlar yani var ya. Bana bir 1000 lira verin. Ben yine ana ekrana geleceğim. Level diyelim arkadaşlar. Levels. Of burada kalmışız. Burayı sanki hiç yapamamıştık arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Herhalde yapamadım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ben yapamazsak ben durduracağım. Yapıp geleceğim. İnisi de parking. Mike Rovers parking diyor arkadaşlar. Rovers. Kardeş kardeş kardeş. Ama amcaoğlu sen ne yapıyorsun orada? İnisi de parking. Aa, arkadaşlar burada bizim araç var ya coşkunlaştı yani ha. Senin adın Coşkun biz biliyoruz. Senin adın Coşkun biz biliyoruz. Kardeş şöyle bir tık daha. Heh. Arkadaşlar ben niye vites değiştiremiyorum? Ama kardeş olmadı. Arkadaşlar vallahi vites çöktü. Hı. Let's park this arkadaşlar. Let's park this. Arkadaşlar bu ayarlar ne olmuş? Bu ortadaydı. Resume game. Let's park this class. Kardeş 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 teyze. Teyzeciğim sen nasıl bir teyzesin ya? Vallahi Vites düzeldi. Kardeş sen bir yavaşla. Yavaşla kardeş. Haydi bas gaza kardeş. Reverse parking arkadaşlar, reverse haydi. Ya kardeşim sen niye çıkıyorsun ya? Hastasıyız abisi. Arkadaşlar bu sefer de geçemezsem yani yapıp geleceğim. Amcaoğullar. Kaç tane amcaoğlu var arkadaşlar burada ya? Ne oldu arkadaşlar? Bakın çekti. Haydi arkadaşlar yapacağız biz bunu. Kaç bölümdür, kaç karedir uğraşıyoruz arkadaşlar bunun için. Make reverse parking diyor arkadaşlar. Oba. Oba abisi. Oba abisi. Ebisi. Evet. Arkadaşlar restart diyelim. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geçtim de geldim. 2070 TL. Bundan sonraki leveller ne kadar zor olacak he. Ayı aracımızla ayı gibi zorlu bir görev yapıyoruz arkadaşlar. Into the parking diyor arkadaşlar yine. Neye sokuldu? Kardeş seni otomatik vites alırım. Amca sen ne yapıyorsun ya? Ama da güçlüymüşsün. Vallahi ya arkadaşlar amca kas yapmış. Yok arkadaşlar ya. Amca kas yapmış. Kas kas. Amcacım sen bana biraz yol versen ben sana her zaman yol veririm. Oo, burayı da bulmuş arkadaşlar o tarafı da. Mac Reverse Parking yine arkadaşlar. Yine Reverse diyor arkadaşlar var ya. Ben bu Reverse'ları hiç sevmiyorum. Reverse geri parking. Bir geri geri parking. Kardeş. Sen dönecek misin yoksa dönmeyecek misin? Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım. Parkur diyor. He. Yine zorlu bir levelde. Ayı aracımızla ayı gibi bölüm. Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım. Bu kolay arkadaşlar ya.
Hop kardeş, hop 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 hop. Tam yanaştıramadığımı anladım. Arkadaşlar vurdum. Vuracağım yani var ya. Ne oluyor kardeş sana kamera? He? Stop de. Stop de. Allah Allah ya. Bir saat uğraştırıyor. Ya. Ya yine ya. Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım. Arkadaşlar yol geniş olsa var ya, bu görev de kolay aslında. Stopper. Evet, dun diyoruz. Dun. Arkadaşlar çok az para kazandık. 810 TL. Acayip challenge arkadaşlar. Malzeme satımızda yük falan yok. Yalnız ben geri mi gideceğim? Aynen arkadaşlar. Geri gideceğim mi? Yoksa şuradan dön. Ay yok arkadaşlar, geri gidiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Kardeş. Pick up Rovers diyor arkadaşlar. Pick up Rovers. Pick up Rovers yani. Huu. Hemen arkadaşlar güzel ayarlayana kadar yani arkadaşlar bırakmıyorum ha. Stop de. Heh. Din. Haydi 2000 ya 2000 ya 1,5 verir. Arkadaşlar 1,5 verdi. Heh, burası kolay arkadaşlar yani. Heh. Kolay dedim arkadaşlar. Hiç kamera açmadım. Anam, babam, dedem, teyzem. Ben Rovers dedim arkadaşlar. Niye bu geldi? Heh. Arkadaşlar 1000 lira kazanıp geri gelecektik biz buraya, değil mi? Dun diyelim arkadaşlar. Garaj diyelim. Car Upgrade diyelim. Exterior diyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim ve arkadaşlar şunu. Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım. Kardeş büyüt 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 büyüt. Heh. Ha şöyle ya. Senin rengin de şöyle masmavi. Yok, kıpkırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızı yani vahşi demek arkadaşlar. Kardeş sen ne yapıyorsun? Heh. Yes. Sıksın. Şimdi arkadaşlar. Ya sen niye start demiyorsun? Levels. Evet arkadaşlar, öyle bir yerdeymişiz ki. Çok zor yani. Bu sefer yaparım bence arkadaşlar. Heh. Aklıma en iyi fikir arkadaşlar. Dünyada yok bu fikir.
Ya arkadaşlar buna geri geri park etme asla diyemez yani. Roberts mı? Kardeş sen benden ne istiyorsun? Allah aşkına yani ha. Kardeşim sen beni ne yapmak istiyorsun ya burada? Adana beygir ettin beni. Kardeş. Hemen arkadaşlar herhalde doğru mu gidiyorum? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ha arkadaşlar şimdi bakalım. Arkadaşlar şimdi nasıl park edeceğimi buldum. Vallahi arkadaşlar hayatımda öyle bir fikir buldum ki. Hayatımda ilk kez. Stopper. Arkadaşlar ben yaptım arkadaşlar. 3'te mi? 2'de mi? 3'te mi ne yaptım? Yap. Arkadaşlar ama oluyor mu? Car parking sana yakışıyor mu? Kardeş. Kardeş. Sen benden ne istiyorsun? Dün. Evet bayağı para kazandık ya. Parallel parking ne ya? Parallel parking. Evet paralel parking ya. Paralel. Para veriyorsunuz arkadaşlar. Öyle park ediyorsunuz ya. Paralel parking. Kardeş. Kardeş. Arkadaki kardeş. Arkadaşlar haydi. Haydi arkadaşlar yapacağız. Stopper. Hayır be. Bir tık daha. Hop, stopper yine bu sefer de bir tık daha. Stopper. Oh be. Hemen yine bayağı para kazandık arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 15 dakika daha. Çok az. Arkadaşlar yük taşıyoruz. Evet gördüğünüz gibi. Heh. Şimdi arkadaşlar biz ne altı yiyeceğiz?
Arkadaşlar burayı tekte geçebilmek için yani aşırı derecede becerik lazım. Evet, tekte geçemedik. Kardeş. Of kardeş, of kardeş, of kardeş. Ama arkadaşlar. Kardeş. Harbiden yani. Arkadaşlar kamera, kaset. Kamera, kaset. <laughs> Vallahi arkadaşlar orayı da geçtik. Şimdi kamera, kaset normal şekil olur. Kamera, kaset. Uf, Rovers yine Rovers arkadaşlar. Yine Rovers, yine Rovers, yine Mike Rovers. Arkadaşlar yok artık yani. Orayı da geri geri geç diyorsa. He arkadaşlar ben evet. Yolcu yoluna gerekir arkadaşlar. Bu da yolcu yoluna yapıyor. He yine. Geri geri atladı arkadaşlar. Ama sen hep düşüyorsun. Kardeş, kardeş. Amcaoğlu. Kardeş. Yoluna da hiç bakmıyorsun yalnız sen var ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.